Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, polinomlar 10, polinomlar 10. Su gibi akıyor videolarımız, maşallah maşallah maşallah. Öğreniyorsun değil mi? Şimdi polinomlarda bölme ile ilgili çok güzel sorular çözeceğiz. Tam anlamıyla yerli yerine oturacağız ama daha değişik sorular da çözeceğiz. Farklı sorular da çözeceğiz. Polinomlarda bölme neymiş, ne değilmiş hepsini detaylıca öğreneceksin. Şimdi şöyle şöyle neredeyiz arkadaşlar? 5. günümüzdeyiz. Çarpıyı atmayı unutmayalım. 5. günümüz. 5. günümüz 9 ve 10. Hop, çarpılar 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 atılsın. Maşallah maşallah bitiyor. Hemen baştan da ödevini söyleyeyim. Ödevini baştan da söyleyeyim. Gel. Şimdi ne yapıyorsun? 9 ve 10. videoyu izledikten sonra, tamam mı? İlk 4 testi çözdün değil mi? Şş, testler çözüldü mü? Doğru söyle. Hemen hemen sıkı sıkıya sıkı sıkıya bırakmadan ödevlerini yapıyorsun, tamam mı? Böyle polinomlar haftası dedik. Polinomları bu hafta bitir. Hemen elindeki soru bankalarından güzelce çöz. Hemen ne yapıyorsun? Test 5'i ödev veriyorum sana. Nereden? Altın kitaptaki test 5'i çözüyorsun. Kazanımları öğren pekiştir testleri. Sonra bir gün sonra ödev sayısı fazlalaşacak. Çok güzel sorular var orada. Tam anlamıyla her şeyi yerli yerine yerli yerine o soruları çözdüğünde de oturacak. Tamam mı? Ama orada diğer konularla falan birleşme mantıkları da var. Yıldızlar, yıldızlar, bıyıklar, mıyıklar, işaretler yapacaksın. Güle oynaya götüreceğiz. Hadi motivasyonunu yükselt. Enerjini yükselt. Dışarıda ne olursa olsun hiç umurunda olmasın. Konuya odaklan. Modun da düşükse bu videoyu izleme hemen. Modun yüksek olduğunda gel konuyu öğren. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Nerede kalmıştık? 84. sorumuzda kalmıştık. Bir bakalım ne diyormuş 84. sorumuz. Diyor ki Px polinomu x eksi 4 çarpı x artı 2 ile bölümünden kalan budur. Px polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi sıkıştıysan soruda denklem kur. Bunu şöyle de verebilir bak. Bunun açık halini de verir. Bunları çarptığın zaman x kare eksi 2x eksi 8 yapar. Bununla bölümünden kalan 3x eksi 7'dir de der. İşte sıkıştıysan şunu yap hemen. Ben px polinomunu kime bölmüşüm kardeşim? X eksi 4 çarpı x artı 2'ye bölmüşüm. Bir bölümüm olmuş benim qx gibi. Bak sıkıştığında bunu yaz, tamam mı? Kalanımı da söylemiş bana 3x eksi 7. Hadi bölmenin sağlaması gibi yaz bunu. Bitti soru. Bunu yaptığında soruyu çözdün işte. Hiç korkma. Yaz bunu. Hemen o zaman px eşittir. Ne eşittir px? X eksi 4 çarpı x artı 2. Yanında neyim var? Qx çarpanım var. Artı kalanım 3x eksi 7. Bak amacım burayı sıfırlamaktı. Ne sorduğuna bak şimdi. Px'in x artı 2 ile bölümünden kalan. X artı 2'yi sıfıra eşitledim. Attım karşıya. X eşittir eksi 2. Yapıştırdım. Soru benden p eksi 2 istiyor. Yaz bakayım şurada ne oluyor. Eksi 2'yi buraya yazınca burayı sıfırlıyor mu? Yani burayla hiçbir işin kalmadığı.
P eksi 2 dediğimiz eksi 2'yi buraya yazdım. Eksi 6, eksi 7 de burada. Eksi 13 cevabına ulaştım. 84. sorumun doğru cevabı B şıkkımız oldu. Korkma, bu denklemi yaz, tamam mı? Uzun deme. Bak şimdi bununla alakalı sorular. Gel buraya. Yukarıdaki bölme işleminde Qx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir? Şimdi bir bilgi vermiş. Qx polinomunu x eksi 2'ye bölmüş. Hemen diyorum ki x eksi 2 eşittir 0. Attım karşıya, x eşittir 2. Kimin? Qx'in. Yazdım yerine Q2 yaptı. Kalanın 3 olduğunu söylemiş. Bu bilgiyi sana kullandıracak. Tamam. Şimdi Px neye eşit söyle bana. Px neye eşit? Şöyle şöyle şu kalemi alayım. Px eşittir ne? X artı 2 ile Qx'i çarpacakmışız. Kalanımız da 3'müş. Şimdi bilgim ne? Q2. Bak neyi sorduğunu da bul. Px polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalanı attım karşıya 2. Soru da bana P2 istiyor. Hop 2'yi yapıştır yerine. O zaman P2 eşittir 2'yi yazdım, bak burası 4 yaptı. 2'yi yazdım, burası Q2 yaptı, artı 3. Zaten Q2'yi söylemişti bana, 3'tü. Hop 3'ümü yerine yazdım. 4 ile 3'ü çarptım 12. 12 ile de 3'ü topladım 15. 85. sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız olmuş oldu. Bu denklem seni ipten alır, ipten. Gel bakalım. Şimdi 86 arkadaşlar. İkinci derecedenlere bölme müfredatta yok gibi falan bir şeyler söyleniyor. Aslında burası ikinci dereceden bir bölme, bu kalıpta da gelebilir. Diyor ki polinomu bununla tam bölündüğüne göre m artı n nedir? Bak bu soruyu şöyle de verir. Çarpar burayı. Çarptığın zaman x kare artı x eksi 2. Der ki bırak burayı. Der ki bu polinom buna tam bölündüğüne göre m artı n nedir? Çok basit bir mantığı var. Bu polinom bu çarpım durumundaki ifadeye tam bölünüyorsa buna da tam bölünüyordur. Buna da, yani her çarpana tam bölünüyordur. Böyle verirse de çarpanlara ayır burayı. X artı 2 çarpı x eksi 1 de bu polinom buna da buna da tam bölünüyordur. O zaman x artı 2'ye tam bölünüyorsa attım karşıya, x yerlerine eksi 2 yazacağım. Tam bölünüyorsa p eksi 2 kesin nedir? Sıfırdır. İlk bilgi cepte. Buna tam da bölünüyor o zaman. X eksi 1 eşittir 0. Attım karşıya, x eşittir 1. Kim? Px. Tam bölünüyorsa 1 yazınca da sonucum ne olacak? 0. Gerisi işlem. Hadi bakalım eksi 2 yazıp 0 eşitliyorum. Eksi 2 yazdım. Eksi 2'nin kübü eksi 8. Eksi 2'nin karesi 4 yaptı. 4 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8. X yerlerine eksi 2'yi yazdım. Burası artı 2m yaptı. Artı bir de n var. Tam bölünüyor dedim 0.
Eksi 16 burası, attım karşıya. 2m artı n dediğimiz eşittir 16 bu cepte. 1 yazınca da 0 olacakmış. 1 yazıyorum şimdi. Şurada yapayım onu da. P1. 1 yazdım 1. 1 yazdığım zaman burası eksi 2. 1 yazdığım zaman eksi m artı n. Bu da 0'a eşit. Bak şurası eksi 1 yaptı. Attım karşıya. Eksi m artı n dediğimiz 1 eşit oldu. Yaz altına şimdi. Eksi m artı n eşittir 1. Şimdi yok etme yapacağız arkadaşlar. Bakın aşağıdaki denklemi eksiyle çarpıyorum. Burası artı olsun, burası eksi olsun, burası eksi. Topladım götürdü. 3 tane m eşittir 15 oldu. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman m'im 5'miş. O zaman denklemlerden birinde m yerine 5 yazdım. 5 yazınca burası ne yaptı? 10. Toplamların 16 olabilmesi için n dediğimizde 6 oldu. M artı n toplamı 11. 86. sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Gel 87, gel 87, gel 87. Şş, anlıyorsun değil mi? Hiç sıkıntı yok. Bak sadece neyi soruyor, ne bilgi verdi? Denklemleri kullan, işi bitir. Px polinomu için böyle bir eşitlik vermiş. O dursun, ona en son bakacağım. Diyor ki bu P4 eksi 2x polinomu bunun ile bölümünden kalan 6'dır. Tamam. Neye böldü? Buna. O zaman x eksi 1 bölü 2'yi hemen 0'a eşitledim. X yerlerine 1 bölü 2 yazacağım. Kimde? Bu polinomda. Hemen x gördüğüm yerlere 1 bölü 2'yi yazdım. 2'ler götürdü 1 yaptı. 4'ün 1'i gitti 3. Yani buradaki bilgim P3'ün kalan 6 diyordu, 6. Ne sorduğuna da bakalım. Px'in sabit terimi. Sabit terim için kimi soruyorsa onda 0 yazıyordum. Soru da benden P0'ı istedi. Tamam. Şimdi yukarıda P3'ü kullanacağım. Bak P3'ü kullanacağım. P0'ı bulacağım. Yani x yerlerine öyle bir şey yaz ki birinin içi 3 olsun, birinin içi 0 olsun. Birinin içi 3 olsun, birinin içi 0 olsun. Kaç yazarsam? Mesela 5 yazarsam bunun içi 3 oluyor. 5 yazarsam bunun içi 6 oluyor. Olmadı. O zaman bunun içini 3 değil de bunun içini 0 yapalım. O zaman x'e 2 verelim. Bak 0 oluyor. X'e 2 verelim 3 oluyor. İkisi de çıkıyor. O zaman x yerlerine 2'yi gömçürdüm. 2'yi yazdım. Burası 3 tane P 0 yaptı. 2 yazmaya devam. 2 yazınca burası 3 yaptı. Eksi P3. 2 yazmaya devam. 2'nin karesi 4. 2 burada 6. 3'ü gitti 3. Tamam. Şimdi P3'ün 6 olduğunu biliyorum. Şunun yerine 6'yı yazdım. Karşıya attım. Bak eksi 6 oldu. Artı olarak geçti. 3 tane P0 eşittir 9 oldu. P0'ı bulabilmek için her iki tarafı 3'e böldüm. Çıtır çıtır götürdü. 9 bölü 3, 3. Hop, bizden zaten P0'ı istiyordu. P0'ımız 3. 87. sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız oldu. Çevir sayfayı, çevir sayfayı, çevir sayfayı. Haydi bakalım 88. Aha da bölümlü mölülü mölülü bir şeyler. Hiç fark etmez. Alayının içinden geçeriz. Yukarıda bir eşitlik vermiş. Sen bir dur, sen bir dur. Önce bilgileri okuyacağım. Diyor ki px eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı 8. Katsayılar toplamı için x yerlerine ne yazıyorum? 1. Kimde? Bunda. Yazdım. 1 eksi 2 eksi 1 yaptı. İlk bilgim p eksi 1. Katsayılar toplamı 8 diyordu. Burası 8. Cepte. Qx eksi 2 polinomunun sabit terimi. Sabit terim için x yerlerine 0 yazıyorum. Yazdım. Ne oldu? Q eksi 2 oldu. Neye eşitmiş? 2. 2 bilgim cepte. Yukarıda bilgilerim var. Bu bilgileri kullandıracak sana. P'nin içine eksi 1 yapmaya çalış, ne olur? P'nin içi eksi 1 olduğunda bunun içi de eksi 2 olacak. Bunun içine eksi 1 yapan x değeri eksi 3'tür. Yakaladım. Bütün x yerlerine şimdi eksi 3'ümü yazıyorum. Eksi 3 yazdım. Burası p eksi 1 yaptı. Eksi 3 yazmaya devam, bırakma. Çarptım eksi 2 ile 6 bölü x yerlerine eksi 2 yazıyorum bakın. X yerlerine eksi 3 yazıyorum. Ben de şaşırdım. <laughs> X yerlerine bak ne yazdığım burada. Eksi 3'ü yazıyorum. Eksi 3'te 2'yi çarptım. Eksi 6. 4 ile topladım eksi 2. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Niye? Bilgim o çünkü bak. O gelecek. Eşittir. Eksi 3 yazmaya devam. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3'ü yazdım. Eksi 3'te eksiyi çarptığım zaman artı 3a oldu. Artı 7. Tamam. P eksi 1 kaçtı? 8. P eksi 1 yerine 8'i yazdım. Q eksi 2 2 idi. 2'yi yazdım. 8 ile 6'yı topladım 14. 14 bölü 2 eşitmiş. Şunları da topladım. 16 artı 3A'ya. Zaten sonra A'yı istiyor. Bak burası 7 yaptım. Şu artı 16 karşıya eksi 16 olarak geçti. Eksi 9 eşittir 3A. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde A dediğimizin eksi 3 olduğunu bulduk. Tamam mı? Bak bölme işleminde sabit terim, katsayılar toplamı onları da kullandık. 88. sorumuzun doğru cevabı efendim B şıkkımız. Gel bakalım 89'a. Anam, karışık denklemler mi var? Hiç korkma. Olduğuna göre diyor. Unut yukarıya. Polinomunun bununla bölümünden kalanı kaçtır? Neye böl diyor? 2x eksi 6'ya. Eşitle 0'a. At karşıya. 2x eşittir 6. Her iki tarafı 2'ye böldüm 3. Kimi böl diyor? Bunu. 3'ü bir yaz yerine bakalım. 3'te 2'yi çarptım 6. 2 ile topladım. Soru benden P8'i istiyor. Şimdi P8 acaba nasıl bulunur? Şimdi bakıyorum buraya 8 yazsam bunun içi 11 oluyor. Karma karışık bir şey geliyor. Şimdi bunun içini 8 yapmak istersem x yerlerine 5 yazarım, 8 olur. Burası da P5 oluyor. Karışık kuruşuk bir şeyler. Şimdi Selim Hoca'nın sana önceki derslerdeki söylediği şeyi hatırla.
Hatırla. Hatırla hadi. Hatırla. Hatırla. Soruya bakarak hatırla. Gözüme bakarak hatırla. Hatırla. Bak. Şurayı gör. Burayı gör. Burayı gör. Burayı gör. Ne yazıyor? Px'in başında x eksi 2 yazıyor. Dedim ki sana başında çarpan varsa bunu kullan. X yerlerine bir 2 yaz, burayı sıfırlat bakalım. X yerlerine 2'yi yazdım. Bu 2 yazınca burası 0 oldu. Burası P2 oldu ama çarpınca güm gitti burası. X yerlerine 2 yazmaya devam. 2 yazdım. P5 karşıma geldi bak. P5 lazım olacak bana. 2 yazmaya devam. 2'nin karesi 4. 2 yazdım, burası artı 10 yaptı. Eksi 3. Şimdi P5 dediğimiz 11'e eşit oldu. Şimdi işte soruyu çözerim. P5 bilgisi çıktı karşıma. Sorunun içerisinde çakallık yapıp bilgi gizlemiş. Ama ben bulurum. Şimdi P5 bilgisini kullanıp P8'i bulmaya çalışacağım. Bak x yerlerine 5 yaz. 5 yazınca burası da 8 olacak. Döşe bakalım x yerlerine 5'i şimdi. X yerine 5 yazdım. 5'in ikisi gitti 3. Çarpı P5 oldu. Artı 5 yazınca burası P8 oldu. Soru da bana zaten bunu soruyor. 5 yazmaya devam. 5'in karesi 25. 5 ile 5'i çarptım. Bir 25 daha. Burası 50 yaptı. 3'ünü çıkardım. 47. Şimdi P5'im kaçtı benim? 11. P5 yerine şurada 11'i yazdım. 3 ile çarptım. 33 ile P8'in toplamı eşitmiş 42'ye. Karşıya salladım. P8'imizin 9 olduğunu bulduk. 89. sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız olmuş oldu. Kim? 89. Yanlış mı yaptım? 89 C diyor ya. Nerede hata yaptım? Nerede? Bir bakayım arkadaşlar. Nerede hata yaptık? X yerine 2 yazmıştık. 4. Şurası 11 yaptı. Tamam. Sonra X yerlerine 5 yazdık. 3 P5. Şurası 33 yaptı. Artı P8 yaptı. 5, 25, 50, 42 yazmışım ya. Allah'ım yarabbim. Şurası 47. Şurası 47. Attım karşıya 14. Tamam mı? Sen zaten çözmüştün soruyu. Biz de insan kuluyuz ya. Biz de hata yapabiliriz. Hadi bakalım 90. Herkes kendisi çözsün mü? Herkes kendisi çözsün mü? Yukarıdaki bilgileri yine görme. Aşağıya oku. Mx eksi 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 4'tür efendim diyor. Hemen x eksi 1'i 0 eşitledim. X yerlerine 1 yazıyorum. Kimde? Bunda. 1'i yazdım. M eksi 2 oldu. İlk bilgim karşımda. M eksi 2 eşitmiş. Kalan 4'tür dediği için 4. Ne sorduğuna bakalım şimdi. Px kare artı 3'ün bununla bölümünden kalan.
3. Azdım 3'ü bunu soruyor çünkü 3'ün karesi 9. 3 ile topladım. Soru benden P12 istiyor. Şimdi m'in eksi 2 bilgisini kullanacağım. P12'ye gideceğim. Şimdi yukarıya bir gel. M'li denklemi gördün mü? Aşağıdaki denklem. Bilgim m'in eksi 2'si. O zaman burada x yerlerine bir eksi 2 yazalım. Bu denklemde x yerlerine eksi 2 yazdım. Ne oldu orası? Q. Eksi 2 yazınca eksi eksi 2 artıya dönüştü. Q6 yaptı burası, tamam. Eşittir. Eksi 2'yi yazdım. Burası eksi 4 tane m eksi 2 yaptı. Şimdi m eksi 2'm 4'tü benim. M eksi 2 yerine 4'ü yazdım. Bir bilgi daha karşımda. Q'nun 6'sı eksi 16'ymış. Şimdi yukarı gideceğim. Q'nun içerisini 6 yapmaya çalışacağım. Q'yu yakaladım burada. Q'nun içerisinin 6 olabilmesi için x yerlerine ne yazıyorum? 10. Bu denklemde x yerlerine 10 yazınca bu gelecek işte. Hadi bakalım. X yerlerine 10'u yazdım. 10 yazdığım zaman bakın P12 oldu. Şaşırdık mı? Mecbur soracak bunu. Mecbur. Başka bir şey soramaz. 10 yazmaya devam. 10'un 8'i gitti. 2 çarpı 10 yazınca burası zaten Q6 yaptı. O da bilgimiz zaten. 10 yazdım 20. 4 ile topladım 24. Şimdi buranın cevabının ne olduğunu bulmuştuk. Eksi 16. Eksi 16 ile 2'yi çarptım. Eksi 32 artı 24'ümüz var. Eksi 8. Up, cevabım oldu. 90. sorumun doğru cevabı D şıkkımız oldu. Tamam. Gel bakalım 91. Çıkmış sınav sorusu benzeridir. Bir tık değiştirdim sadece. Şimdi bize Px polinomunu x artı 1, x artı x artı 3 böyle toplamış. Neyse polinomları veriliyor. Diyor ki Px'in Qx ile bölümünden kalan nedir? Şimdiye kadar bize hep şöyle soruyordu. 2x eksi 6 ile bölümünden kalan nedir diyordu. 0'a eşit diyorduk. Ama burada Qx demiş. Qx'i de vermiş yukarıda. Bul Qx'i. Şimdi bak burayı topla. Bak 1x burada var, 1x burada var. Burada ne var bir de? X artı 3 var bak. Qx polinomu 1x, 2x, 3x, 4x. Tamam, topla polinomu ya. Böyle verdiğine ne bakıyorsun sen? Topla gitsin. 1'den 4'e kadar olan sayıların toplamları. Şimdi burada bir 5 var. Bir 5 burada var. Artı 10. Yani sil şimdi bunu. Px polinomunun 4x artı 10 ile bölümünden kalanı sormuş. Ya Qx bu işte. Eşitledim sıfıra. Attım karşıya. 4x eşittir eksi 10 oldu. Her iki tarafı 4'e böldüğüm zaman x dediğimiz eksi 10 bölü 4. Sadeleştirdim. X eşittir eksi 5 bölü 2. Kimin? Px'in. Px'te x yerine eksi 5 bölü 2 yazacağım şimdi. Soru benden p eksi 5 bölü 2 istiyor. Ama gidip de burada yazma. Px'i de bul yukarıdaki. Aşağıdaki mantığın aynısıyla Px'i de bul. Bak.
X artı 1, x artı 2, x artı 3, x artı 4, x artı 5, x artı 6, x artı 7, x artı 8. Kaç tane x var sence burada? Bak 1'den başlamış 8'e kadar gitmiş. 8 terim var. 8 terim varsa 8 tane de x var. Artı. Bir de 1, 2, 3, 4, 8'e kadar olan sayıların toplamları. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamları n çarpı n artı 1 bölü 2 idi formül. 8 çarpı 9 bölü 2. Sadeleştirdim 36. Bak karşımda artık px polinomu. Neymiş px? Px eşittir 8x artı 36'ymış. P eksi 5 bölü 2 istiyor. Şöyle p eksi 5 bölü 2. X yerlerine yazıyorum. 8 çarpı eksi 5 bölü 2 artı 36. Sadeleştirdim, sadeleştirdim 4. Çarptım eksi 20. Eksi 20 ile 36'yı topladım 16 oldu. Tamam mı? Yalnız bu soruda bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bak 4x eksi 10 demiştik ya. Bunun içerisindeki 4x yerine de eksi 10 da yazabilirsin. Bak 2 çarpı 4x dersin buraya. Bunun yerine eksi 10 yazarsın. Eksi 20 ile 36'yı toplarsın. Aynı cevap karşına gelir. Bak bu soruda sadece polinomları farklı şekilde verdi. Topladım, polinomları buldum, bitirdim. Yani sordular sınavda benzerini. Hiç de zor bir şey değil. Anam bu ne? Havuzlu mavuzlu bir soru hocam. Son iki sorumuz. Son iki sorumuz gel. Sonra denklem yazmalara geçeceğiz. İşte polinomlarda o zor sorular sordular ya. Selim Hocan onların bütün mantıklarını sana anlatacak. Artık polinomlarda yapamadığın soru kalmayacak. Hele ki şu kitaptaki o klasik ÖSYM tarzı soruları, işte ekstra yorum isteyen soruları çözdüğün zaman diğer konularla ilişkilerini de tamamen vermiş olacağız. Güle oynaya bitecek iş. Hadi gel bakalım. Şekildeki kare şeklindeki bir bahçenin içine dikdörtgen şeklinde havuz yapılmıştır. Diyor ki bahçenin bir kenarının uzunluğu x artı 12'dir diyor. Yazalım. Bahçemizin şuradaki bir kenarının uzunluğu ne kadarmış? X artı 12'ymiş. Sorunun üst tarafında güzel bir bilgi var, kare. O zaman benim buradaki kenarımda nedir yine? X artı 12'dir. Tamam. Bahçenin bir kenarı x artı 12'dir. Havuzun alanı da px'tir diyor. Buna göre px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan. Hemen eşitledim 0'a 2. Soru benden p2 istiyor ama bir px'i bulmam lazım. Px havuzun alanıymış. Yani benim şu içerideki alanı bulmam lazım. Tamam mı? Diyor ki havuzun alanı px olduğuna göre benden p2 istiyor. Şimdi havuzun alanı nedir? Havuzun alanını bulabilmem için benim şu kenarın uzunluğunu ve şu kenarın uzunluğunu bulup ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Şimdi dikkat et.
Benim şuradaki uzunluğum kompleman ne kadar? X artı 12 kadar. Bak havuzun burası 3'müş. Bak burası 3'müş. Burası da 3'müş. O zaman şu x artı 12'nin içerisinden 3, 3, 6'yı çıkaracağım. Bak bunların toplamları 6. O zaman buradaki uzunluğum, yani bunların hepsinin toplamı x artı 12. 3 ile 3'ü çıkardığım zaman buradaki uzunluğum x artı 6 yapıyor. Bak x artı 12 idi kenarım. Bu kenardan bu 3'ü ve bu 3'ü atıyorum. Yani 6 atıyorum, burayı buldum. X artı 6. Şöyle çok karaladım, üstünü siliyorum. Hadi diğerini sen bul şimdi. Benim şuramın kompleman uzunluğu x artı 12 mi? Evet. Bakın burası komple x artı 12. Bu x artı 12'nin içerisinden bir 1 atacağım. Bir de 4 atacağım. Yani 5 atacağım. X artı 12'nin içerisinden 5 atacağım. 1, 4, 1, 1, 1, 4. Toplam 5 attım. Ne oldu? X artı 7. O zaman benim şuradaki uzunluğum da x artı 7 oldu. Bak şurası x artı 7, burası x artı 7 için orası da x artı 7. Havuzun alanı. Bununla bunun çarpımı şimdi. O zaman px eşitmiş x artı 7 çarpı x artı 6'ya. Soru ne istiyordu benden? P2. 2 yaz, ne duruyorsun? P2 eşittir 2 yazdım, burası 9. 2 yazdım, burası 8. 72 eşit oldu. Yani soruda sadece biraz geometrik oyunlar var. O oyunları anlayan işi bitirdi. Haydi bakalım, geldim 93. sorumuz. Bu videonun da son sorusu olsun. Px polinomun x eksi 4 ile bölümünden bölüm qx kalan eksi 8'dir diyor. Bir sorunun içerisinde bölüm falan verdiyse onu böyle yaz hemen. Bir px polinomunu neye bölmüşüm? X eksi 4'e bölmüşüm. Bölümüm qx olmuş. Bir gör yani ne olduğunu. Kalanım da eksi 8'miş. Bu cepte. Qx polinomunun 2x artı 4 ile bölümünden bölüm 2 kalan eksi 4. Bak yine bölüm vermiş. Bunu da yaz o zaman. Qx polinomunu neye bölmüşüm? 2x artı 4'e bölmüşüm. Bölüm 2 olmuş. Kalanım da eksi 4 olmuş. Şimdi benden bu polinomun katsayılar toplamını istiyor. Katsayılar toplamı için x yerlerine 1'i yazdım. Soru benden p eksi 2 istiyor. P eksi 2'yi bulabilmek için de px'i bir oluşturmam lazım. Hadi şu ikincinin sağlamasını yap önce. Qx polinomu neye eşit söyle bana. 2 ile 2x artı 4 çarpılacak. Yanına da eksi 4 gelecek. Hatta düzenle şimdi. Ne oldu? 4x artı 8, 4'ü gitti artı 4. O zaman buradakinin yerine de 4x artı 4 yazacağım. Hadi px'i söyle şimdi. Oranın sağlamasını yapıyoruz. Px, bunda bunun çarpımı. 4x artı 4 ile kim çarpılacak? X eksi 4. Bir de kalanım var eksi 8. Sıkıştığında yaz işte bunu.
P eksi 2 istiyor. X yerlerine eksi 2 şimdi. P eksi 2. Şimdi buraya eksi 2'yi yazdığım zaman eksi 8 yaptı. Şöyle kalemi değiştireyim. Eksi 8 yaptı. Yanında artı 4 var. Burası eksi 4 yaptı. Eksi 2'yi yazdım. Eksi 6 yaptı. Tamam. Bir de eksi 8 var. Bak önce çarpma. Ha, sakın toplama. Burası 24 yaptı. Eksi 8'imiz var. Sorumuzun doğru cevabı 16 oldu. 93, 93 C şıkkımız oldu. Tamam mı? Tamam. Bölme işlemi biter. Ama bak tekrar söylüyorum. Farklı sorular, farklı konularla birleşmiş sorular var. Onları da polinomlar kampı dedik. Nerede çözüyoruz arkadaşlar? Bu kitabın 7. 8. 9. 10. 11. testler. 7 ve 8 nedir dedik? Klasik ÖSYM tarzı sorular. 9, 10, 11 ekstra yorum isteyen sorular ufkumuzu genişletecek. Hadi hemen ödevini vereyim. Ödevin, ödevin, ödevin. Test 9, test 10'u bitirdin. Test 5'i çözüyorsun. Sonra test 11 ve test 12'de biraz daha bakış açını geliştireceğim. Biraz daha denklem kurma mantıklarını vereceğim. Sonra 12.'de böyle bıyıklı sorular dediğimiz, yani bıyıklı soru, bıyık yerleştirmedim buraya ama bölme ile ilgili 12. videonun içerisinde daha ekstra soruları yapacağım. Ondan sonra bu 7, 8, 9, 10, 11 testlerini daha rahat yapabileceksin. Ama Selim Hocan onları da çok ayrıntılı bir şekilde polinomlar kampı diye bir oynatma listesi yapıp koyacağım. Bakın o kitabın çözümlerini normal AYT oynatma listesine koymayacağım. Yani kamp listesine koymayacağım. Polinomlar kampı diye bir oynatma listesi yapıp oraya yerleştireceğim. Elinde kitap olmasa da o testleri mutlaka dinle. Çok farklı sorular var orada da. Tamam mı? Hadi bakalım. Bu işte biter. Selim Hocan senin için mücadele etmeye devam ediyor. Şuramdaki ağrı hala devam ediyor. Olsun. Şöyle, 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 şöyle yapıp şey yapıyor. <laughs> Bu arada dans ediyor gibi oldum. Var bir hayalimiz. O üniversite kazanacak. Kazanılacak, kazanılacak. Ben sana güveniyorum. Sen de kendine benim kadar güven, bak neler oluyor. Hadi görüşürüz, bay bay.